Evet, şu an Sırp'tan geçtik. Bulgar tarafına giriyoruz. Genelde burada da yine bir sol tarafı öneriyorlar. Yine bir tam sol yapalım. Bakalım gerçekten hızlı mı geçeceğiz, göreceğiz. Ama Sırbistan tarafını gerçekten en sol tarafı <laughs> normalden çok daha hızlı geçiyor. Yani bir yüzde yirmi, yüzde otuz daha hızlı geçtik. Yine burada Bulgaristan'da şeyler var. Arabaları ilaçlıyorlar. Bu yani Covid döneminde mi kaldığı bilemiyorum. Şu an ilaçlıyorlar onu da bilmiyorum ama burada bir ilaçlama sistemi var. Onun içerisinden geçiliyor. Şu an geçiyoruz. Bakalım bir pıs yapacak mı? Sanki yapmıyor gibi. Yok. Ama bir vakitte bu ilaçlama sistemini hatta paralı yaptıklarını söylüyorlardı. Daha sonra kaldırmışlar ama şu an herhangi bir ilaçlama olmuyor. Ve Bulgar tarafı daha hızlı geçiyor gibi. Bakalım. Evet, burada sanki dedikleri gibi sol taraf normalden daha hızlı gidiyor. Burada dört beş yola ayrıldığı için kesinlikle burası mantıklı.